Demek yeni bir ülkeye yerleşmeye karar verdiniz. Kasım ara seçimlerinden önce binlerce Amerikalı ülkeden artık soğuduklarından, silahlı katliamların şiddetinden veya Trump yalanlarını ciddiye alan cumhuriyetçilerin zafer olasılıklarından dolayı kentlerini terk edip Avrupa'ya yerleşmeye karar vermişler. En cazip hedef İtalya. Gayrimenkul fiyatları düşük, yaşam kalitesi yüksek, cinayetler yok denecek kadar az, kıskanç hocalar haricinde ve güneşle deniz bol. Brexit karşıtı olan İngilizlerin de muhafazakar hükümetlere kızgınlıklarından İspanya'da ev aldıkları ve işlerini internet üzerinden yürüttüklerini basından takip ediyoruz. Bu yüzden ABD veya İngiltere'de nüfusun azaldığını kimse iddia etmiyor. Aksine Amerika ve Birleşik Krallık dünyanın en fazla göçmen çeken ülkeleri. Hatta gelmek isteyenler ayrılmayı arzu edenlerden o kadar fazla ki muhacirleri durdurmak için biri güney sınırına çelik bariyer çekerken diğeri de Manş'ı botlarla kat edenleri Ruanda'ya sürmekle tehdit ediyor. Fakat bizi doğrudan ilgilendiren topraklarda artık gitmenin zamanı geldi mi sorgusu sık gündeme gelmeye başladı. Erdoğan'ın 2023 seçimlerini kazanma şansının son haftalarda yükselmesi seküler Türkler arasında paniğe yol açacak kadar kaygı uyandırıyor. Geçtiğimiz hafta Avam Kamarası'nda İngiliz parlamentosu düzenlenen Erdoğan sonrası Türkiye konulu konuşma ve akabindeki sorular muhalefetin program eksikliğini ve henüz aday tespit etmemiş olmalarını gündeme getirdi. Erdoğan sonrası gene Erdoğan mı ihtimali salondaki onlarca izleyicinin umutlarını suya düşürdüğü gibi Türkiye'de de milyonları kara kara düşündürüyor. İktidardan bezmiş Ruslardan sonra ülkelerini terk etmek isteyen Avrupalı ikinci vatandaş kitlesi Türkiye'de. Bu yıl 2500 doktorun göçü gerçekleştiğinde son 10 yılda ayrılan hekim sayısı 50 misli artmış olacak ve 10 bini bulacak. Tıp camiasından hemen sonra gitmek isteyenler bilişim uzmanları. Onları Türkiye'de tutabilen tek faktör Amerikan oyun şirketlerinin dağıttıkları dolgun maaşlar. Neden ülke değiştirmeye yönelinir? 2016'da bizim Londra'ya taşınma kararımızın ardında ilk torunumuzun birkaç ay önce dünyaya gelmiş olması yatar. Bu çeken faktör ise esas itici güç Türkiye'de kendimizi siyasi ve moral baskı altında hissetmemizdi.
Tüm arkadaşlarımız atmosferden bunalmalarına rağmen hiçbiri bu stratejik adımı atmadı. İş sorumlulukları ve ailenin bir kesiminin yurt içinde bulunması onları sabit tuttu. Veya yaşamlarını toptan değiştirme gibi koskoca bir engeli aşmayı göze almadılar. Göze alanlar daha genç yaşta çiftlerler. Daha genç yaşlarda çiftler. Çocuklarının eğitimleri ve dış dünyaya açılmaları gereği onları sınır ötesine itiyor. Yahya Kemal Beyatlı'nın Sessiz Gemi şiirini ölenlere değil de yaşayanlara yoralım. Birçok gidenin her biri memnun ki yerinden, birçok seneler geçti, dönen yok seferinden. Türkiye'de Erdoğan'ın 5 yıl daha iktidarda kalma olasılığı yüz binleri göçe teşvik ediyorsa, aynı sonucu yeni oluşacak sağcı ve daha dindar hükümetlerden dolayı İsrail'de de bekleyebilir miyiz? Ne kadar boğuluyorum hissiyatını yaşadıklarına bakar. Çocuklarının geleceklerinin Batı Avrupa veya Amerika'da ne kadar parlak olacakları öngörüsüne bakar. İsrail'de gelecek seçimlerde yeniden merkeziyetçi politikalara sahip hükümetlerin iktidar olasılığına bakar. Tahminimce birkaç yıl içerisinde İsrail'den batıya göç edenlerin sayısı Türkiye'ye oranla çok daha az olacaktır.